Tamam. Bir yarım saat daha sallayacağız ona göre.
Tamam hocam. Şöyle. Döndürecek, içine kaçacak. Hasan Tuna'nın oğlunu yendi. Hasan Tuna mı?
Evet, büyüklere sandalyelere bırakın.
Sür hadi hadi sür. Al biraz daha, biraz daha. Bol bol sür.
Hocam yeter ya. Sür sür sür. Yedir elinle yedir. Tamam mı? Gel. Yeter. Sonra rakipten yeni yağ olacak.
Yavaş yavaş. Yavaş yavaş.
Protokol geldi, protokol.
Çekiyorum. Bana bakın ikiniz de.
Tamam tamam. Yenge yenge olur. Furkan Satır Burdur. Bir adım ileriye. Emre Akcan Bucak. Ufran Turan Bucak.
Haber lan?
Kaldır.
Eren itiraz etme Eren.
Tam ikisinin arasından Ahmet Hoca geldi.
Anladın mı?
Bırak bırak. O şeylere götürüyorsun ya.
Evet. Sayın Rektör danışmanımıza bunu iletsek iyi olur aslında.
Ben hemen ileteceğim.
Hoppa. Bravo hocam.
Hocam biz tam göremedik, tekrar etsek. Bir tekrar, bir tekrar alalım.
Evet değerli misafirler. Siyasat sporcusu. Üçüncü Mert Karakoç, İlkay Kaya Akademi Spor Kulübü.
Tamam hocam. Ben de şuraya. Tamam.
Hocam ayrılmadan sizin ödül töreni hemen madalya töreni. Hemen oraya alalım.
Baş güreşleri sona erdi.
Hocam siz şöyle biraz öne doğru alalım.
Ali Benceoğlu oldu birinci. Ahmet Şahin de oldu ikinci. Cazgır Ömer de oldu üçüncü. Tamam, bu kadar basit.
İzzet.
Kupalarını ve katılım belgelerini, teşekkür belgelerini takdim etmek üzere.
Değerli misafirler, baş pehlivanımıza kupasını takdim etmek üzere ve turnuvaya katılan sporcularımıza teşekkür belgelerini sunmak üzere Milli Eğitim Müdürümüz Mahmut Bayram Beyefendi'yi buraya davet ediyorum. Kupası takdim edecektir.
Buradayız efendim.
Fotoğraf çektirmek üzere buraya davet ediyoruz.
Güreş bizim atasporumuz. Atasporumuzu canlı hale getirebilmek amacıyla böyle bir organizasyon düzenledik. Geçtiğimiz yıl e, yirmi civarında bir pehlivanımız gelmişti. Bu yıl sayı olarak elliye geçtik. Kırkpınar'dan e, gelen pehlivanlarımız var. E, bu peygamber sünnetidir. Bu e, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün vecizesine konu olmuş bir spordur. Bizim e, temel hedefimiz peygamberin yolunda, ulusumuzun kurucusunun yolunda ilerlemek. Temel amacımız gençlerimize bu atasporunu aşılamak e, ve sporumuzu daha etkin hale getirmeyi hedefliyoruz.
Etkin hale Peki.
Ben dört yıldır güreş yapıyorum. Minderciyim.
Hı hı.
Ee, ho- hocamızla beraber yağlı güreş yapmaya geldik. İşte.
Peki sence zor mu? Severek mi yapıyorsun? Nasıl bu güreş?
Severek yapıyorum. Çok zor değil. Yani yenmek de var, yenilmek de var işin sonunda.
Ee, bu atasporunu ilerilere götürmek için mesela Kırkpınar'da olsun, diğer güreşlerde olsun, dünyada olsun uğraşıyoruz. Ben severek yapıyorum. Çocukluktan beri yaptığım bir şey. Herkese tavsiye ederim.
Ee, işte e, çocukluğumdan beri yapıyorum, severek yapıyorum bunu. İşte e, ileriye devam etmesini, yani e, atasporumuzun devam etmesini istiyoruz.
Tabii ki e, milli takım hocalığı yapıyoruz e, federasyonda.
Hiçbir vatandaş da fedakarlık beklemeksizin bu işi kendi üstlendi.
E, Burdur ilinde şöyle bir şey duyduk.
Çocuklarımız kötü alışkanlık yapılmasın diye bu ataspora gönül verdi.
on dokuz Mayıs Gençlik Haftası kapsamında e, ikincisi düzenlenen geleneksel yağlı pehlivan güreşleri yapılıyor diye bir haber aldık.
Spora yönelsinler diye bunları teşvik ediyor.
Biz de üniversite olarak bu organizasyonu atasporumuzu gençliğe ve E, Türk milletine daha fazla tanıtmak ve yaymak adına geldik, destekliyoruz.
Şöyle okul müdürümüzü coşkuyla bir, bir alkışlıyoruz. Bir alkışlıyoruz.
E, şu an buradayız. E, arkadaşlarla beraber. Zaten üniversitemiz güreş adına e, çok büyük işler başarmış bir e, üniversite. Şu anda daha yeni taze Türkiye şampiyonu olduk. Üniversiteler arası Türkiye şampiyonasında Sivas'ta düzenlenen. E, arkadaşlarla toplandık, geldik. Şu anda da e, Kemal Solmaz Yağlı Pehlivan güreşlerine destek için buradayız.
Ali Böncüoğlu, Mehmet Akif Ersoy Üniversitesi'nde Beden Eğitimi Yüksek Öğretim Okulu'nda okuyorum. Ee, Avrupa Dünya Şampiyonuyum. Burada gençleri örnek olmaya geldik. Gençlere başarıyı öğretmek için burada hocamızın himayelerinde yağlı güreşe geldik. Burada ikincisi düzenleniyormuş yağlı güreşin. İnşallah bu yağlı güreşin devamını da bekliyoruz bundan sonra. Burada Mehmet Akif Ersoy Üniversitesi adına güreşeceğim. Burada ustam Ahmet Şahin himayelerinde buraya takım olarak geldik Mehmet Akif Ersoy Üniversitesi olarak. Ee, geçen hafta düzenlenen üniversiteler arasında takımımız Türkiye şampiyonu oldu büyük bir farkla. Onun ayağımızın tozuyla buraya geldik güreşmeye. Sizlere de çok teşekkür ediyorum. Burada iki bin on iki yılında Gençler Avrupa Şampiyonluğu ve Dünya ikinciliğim var.
Önünde bir hedef var mı?
Önümde bundan sonraki hedefim iki bin yirmi olimpiyatları. iki bin yirmi olimpiyatlarında hızlı bir şekilde çalışıyoruz. Allah izin verirse orada inşallah altın madalyayı alacağıma inanıyorum.
on dokuz Mayıs Gençlik Haftası etkinlikleri çerçevesinde Burdur'da Kemal Solmaz Ortaokulu'nda ikinci geleneksel yağlı güreş turnuvası düzenleniyor. Burada Er Meydanı'na çıkacak olan gençler de arkamda gördüğünüz gibi hazırlıklarını sürdürüyor.